Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Terraria oynuyoruz. Ve ilk önce bir ağacımızı keselim. Arkadaşlar bu kanalımdaki ilk oyun videosu olacak. Umarım beğenirsiniz. Böyle pek konuşulmaz. Yani ben pek konuş konuşmuyorum oyunlarda. Şunları bir öldürelim güzelleri. Sonra direkt yani bu bölüm direkt yani bir maden aramakla geçer muhtemelen. Yani ağaç kesme falan. İlk geceyi atlattıktan sonra da oyunu durdururum videoyu. Eğer ikinci bölüm istiyorsanız yani bir iki üç beğenme sonra ya tutulursa bu video ikinci bölüm de gelir bunun. Uf, şeylerden de illallah geldi var ya. Sonunda. Böyle madenleri keseriz, evimizi yaparız güzelce. İlk geceyi atlatırız. Daha sonra da durdururum ben videoyu. Sabah olunca da devam ederiz. Yani gece pek şey yapmıyorum ben. Direkt şuradaki copper'ları da alalım. Biraz bu bölüm sıkıcı geçecektir. Ben evimi bir yer alt, yani yer altına falan yapmayı düşünüyorum ilk gece için. Daha sonra böyle güzelce geliş, geliştikten sonra şöyle güzel binalar falan yaparız. O yüzden ilk evinize o kadar şey yapmayın. Önem vermeyin. Bu arada <clears throat> ilk bölümde elinizden geldiğince maden toplayın. Yani ilk başladığınızda geceyi atlatmak için. Şuradaki taş yığını da alırım biraz sonra. Uf. Bu şeyleri de hiç sevmiyorum var ya. Dediğim gibi arkadaşlar yani bir şey olacak yani düz. Biraz oyundan bahsedeyim size. Terraria böyle gördüğünüz gibi iki boyutlu bir oyun. Oynaması eğlenceli. Oyunda ne ararsanız var. Yani silahtan tutun kılıca kadar her şey. Ve araba eksik o kadar sanırım. Böyle tehlikeli bölgeler var. Çöl, tel çölde mesela yani kuşlar uçuşuyor. Onlar bayağı bir vuruyor. Daha sonra böyle bossların olduğu yerler var.
Ama yeryüzünde o kadar sıkıntı çekmezsiniz. Çünkü yeryüzünde sadece yani celler var. Onlar da güçlü bir kılıç yaptı mı zaten ya da buldu mu? Ya onlar da hiçbir şey. Atıyorum Starfruit bile tek alıyor örneğin. Yer altında ise değişik değişik canavarlar var. Örneğin böyle bayağı bir indime. Böyle küçük ejderhalar. Değişik değişik şeyler var. Örneğin ateş slime'ı, buz slime'ı. Daha sonra sul-, solucanlar var. Onlar da bayağı tehlikeli. Yani öldürmesi zor olur. Ya da güçlü bir silahınız yoksa. Bu kadar ağacın yeterli olduğunu düşünüyorum ben. Son iki, son şu ağacı da kesip artık şu üste çıkalım. İşte bura, burası gayet düzgün bence. Şu ağaçları temizledim he. Buraya ilk gece için bir tane güzel bir ev olur. Slime'ı öldürelim ve biraz da şey toplayalım. Taş. Tamamdır. Biraz taş toplayalım şimdi. Yani direkt furnace'ımızı yapalım, ocağımızı. Burada mush-, mushroomlar can verir size. Yani toplamanızı tavsiye ederim. Böyle böyle gece geceleyin yıldızlar düşüyor Fallen Star diye. Bunlar size mana veriyor. Yani beş tanesini topladı mı? Tam böyle mavi yıldız oluşuyor. Ona da muhtemelen pek bilgim yok da. Silahlar, bazı silahlar mana gerektiriyor. O yüzden sanırım. Yani onlar da iş, işe yarıyor. Gece için biraz torç yapacak şeyimiz de var. Şunları da öldürelim hemen. Bu oyunda pek can, can sıkıntısı çekeceğinizi düşünmüyorum. Zaten yer altında ve bazen şu yaratıklardan şey düşebiliyor. Can. Ona da yü-, canınız yüz iken işte yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış öyle yapabiliyorsunuz. En son can bildiğim kadarıyla dört yüz. Şu mavi slime'ların öl-, mavi slime'ları öldürmek zor oluyor arkadaşlar. Ha, neyse gidiyor zaten. Evimizi şuraya yapabiliriz şöyle. Üstünü kapatıp. Ya ilk gece için ideal bir yer. Hemen yanımızda bir tane mağara da var. Geceleyin ben zaten hep aşağı kazarım. Yani videoyu durduracağım o yüzden. Hep aşağı kazarım. İşte daha sonra şu mağaraya kadar kazarım muhtemelen. Bayağı geniş bir yer yaparım altımıza. Hadi şunu hemen öldürelim.
Öldürdük. Burada arkadaşlar bu oyunun en sevdiğim yanı bir de öldüğünüzde hiçbir şey gitmemesi. Sadece para gidiyor. Para da zaten hiçbir şey yaramıyor bildiğim kadarıyla. Tamam işte şurayı böyle düzleştirdim mi? Yani kare bir ev yaparız. Tabi biraz daha büyük yapalım. Bayağı bir malzememiz var. Daha geceye de daha bir on dakika falan vardır sanırsam. Arkadaşlar dediğim gibi sevdiyseniz yani beğenin. Eğer yani bir üç beğeni ol-, olursa eğer yani ikinci bölümü çekmeyi düşünüyorum. Bu biraz yani hem eğlenceli gibi hem de bilgilendirici olacak. A, o on dakika değilmiş. Hemen şimdi gece oluyor, o yüzden elimizi çabuk tutalım. Ufak bir ufak bir ev yeter, yeter şimdilik. Slime'lardan nefret ediyorum. O kadar etkili değil ama yine de her yerdeler. Yani çok çokça yürüyorlar. İçeri girelim. Üstümüzü kapatalım hemen. Şimdilik zaten şeye gerek yok. Heh, tamamdır. Şimdi şurayı biraz genişletelim böyle enleme. Tamamdır. Çok güzel oldu. Şimdi bir tane crafting table yapalım hemen. E S C'ye basarak burada crafting kısmını görüyorsunuz. İlk başta üç tane şey girecektir. Bir torch, platform, bir de crafting table, yani workbench. Yani buraya torch'umuzu koyalım. Bir şuraya. Bir de şuraya. Ya tam üç tane var zaten. Bir tane ortaya koydum yeter diye düşünüyorum. Şimdi workbench'imizi yapalım. Böyle. Şimdi bunu buraya koyalım. Ve şu köşeye koyalım. Tamam. Yanına gelince E S C bastığınızda gördüğünüz gibi burada birçok item çıkacaktır. Duvarlar, daha sonra ok, yay. Bakayım bir yay, ok için neler istiyor. E, pek şey istemiyormuş. Bir tane yay yapalım o zaman şimdi. Yani uzaktan vuruşlar için. Yani gittikçe yani sandıklar var. Sandıklardan da çok güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Örneğin shuriken. Yani kılıç, yani çok iyi kılıçlar bile çıkabiliyor bazen. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Biraz boğazım acıyor da o yüzden yani bazen duyabilirsiniz böyle. yirmi tane ok yeter şimdilik. Şimdi aşağı doğru kazalım. Bir tane platform yapalım. iki üç tane.
Ha, dünya kadar ağaç kestik. Şunları birleştirelim. Tamamdır. Ya, dediğim gibi aşağı kazacağım. Evin son halini size gösterip bırakırım muhtemelen videoyu. Kaç dakika olduğuna da bakarım biraz sonra. Hatta şimdi bakayım hemen. Ha, göstermiyormuş kaç dakika olduğunu. Gördüğünüz gibi hemen direkt üç tane geldi bile. Bu arada geceleri dışarılardan uzak durun. Yani ne olursa olsun bir yere girin eğer güçlü bir silahınız yoksa. Ya da ışığınız. Geceleri zifiri karanlık olur çünkü. Ya şu an bu gece değil, ikindi. Yani git gide git gide git gide öyle kararır ki yani önünüzü bile göremezsiniz. Yani karakterinizi bile göremezsiniz. O kadar karanlık olur ki. Şurası var ya. Aynen bu karanlıkta oluyor dışarısı da. Tam gece olurken olduğunda. Ve geceleri zombiler çıkıyor. Eğer güçlü bir silahınız yoksa onları da almamanızı tavsiye ederim. Yani sataşmamanızı. Ya da bir arkadaşınızla oynay- oynamıyorsunuz. Bu oyun multiplayer eğlenceli oluyor ama ben de multiplayer oynayacak birini bulamadığımdan dolayı yani tek kişi video tek kişilik video çekiyorum. Yani ilgilenirseniz birlikte oynayabiliriz belki. Yani yorum kısmına yazarsınız. Ben de düşünürüm be. Gördüğünüz gibi gitgide gece oluyor. Hem bir tane daha torç yapalım. altı tane. Kaç tane jelimiz var bizim bakalım. Copper ore. Heh, altı tane jel. İyi, bayağı varmış. Gördüğünüz bunu böyle tutarak da aydınlatabilirsiniz. En sevdiğim yanı, yanlarından biri. Ve bunu böyle aşağı atarak, bir dakika. Atış tuşunu unuttum. Neyse arkadaşlar. Buradan böyle tutup şuradan ay tutup eğer buraya bir tane atarsanız böyle atıyorum mağaradayken falan, gördüğünüz gibi bu böyle burada ışık vermeye devam eder. De şey glow stickler var. Onlar da suyun altında yön bulmanızı yarar. Yani yön bulmanıza işe yarayabilir. Bir de aşağı doğru kazarken torçları alabilirsiniz ama onlarla sağ tık yaptı mı onları bir de alamazsınız. Yani hem iyi hem kötü o. Hem boşa zebilcilik yaparsınız. Ama bazen de yani <clears throat> özür dilerim, aşağı doğru kazarken almamanız daha iyi olur. Gördüğünüz gibi ben hep böyle iki kat yaparım evlerime. Yani bir torçlarımızı koyalım. Uf, şuraya konuluyor neyse. Bir de şuraya yeter.
Neyse arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum, durduruyorum. Evin en son halini yaptıktan sonra size gösterip videoyu bitiririm arkadaşlar. Daha video ev bitmedi ama arkadaşlar, zombileri göstermek için açtım videoyu. Gördüğünüz gibi kırk beş canlılar. İki tane ve her <clears throat> sabah olunca bunlar gider. <clears throat> Özür dilerim. Sabah olunca bunlar gider. İşte böyle işte dolaşırlar. Aptal aptal. Yani burada durursanız bunlar gelir buraya düşer. Yani öyle bir tuzak hazırlayabilirsiniz. Yani bunu öldürmek basittir tuzaklarla. Neyse arkadaşlar, evi bitirip geri dönüyorum. Bu arada bir tane göz var burada. Gördüğünüz gibi canavarlardan biri. Sabah o kadar canavar yoktur ama gece dışarısı çok tehlikelidir. Öyle diyeyim. Yani sabah iyi hoş, gece kabus. Gördüğünüz gibi üç tane geldi direkt. Neyse arkadaşlar, evimi bitirip merhaba arkadaşlar. Evi bitirdim. Evin son hali böyle. üç katlı bir şey oldu. Bir tane fırın yaptım. Gördüğünüz, hemen fırında neler olduğunu göstereyim. Gördüğünüz gibi burada copper barları yapabiliyoruz. üç tane copper ore'la. Daha sonra copper brick ve grey brick. Bu stone block'ta yapılıyor. İşte burada böyle istediğiniz yapabilirsiniz. Demir olunca <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. Demir olunca anvil'da yapabiliyorsunuz. Onunla da silah yapabiliyorsunuz. Onlara yani sırayla geleceğiz hepsine. Ama bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer ben yani sevdiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.